Halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Kobani davası ağır cezalarla bitti. Bunu kabul etmiyoruz. Söze ceza verilmiştir. Barış isteğine ceza verilmiştir. Sulhe ve çözüm isteğine ceza verilmiştir. Çok açık, ortadadır. Burada yıllarca dinledik. Arkadaşlarımız cinayetle itham edildi. Yüzlerce kez suç işlemekle itham edildi. Sonuç fos. 5300 suçtan 2700 insanın darp edilmesinden ve benzeri hepsinden beraat ettiler. Kalktı mahkeme işte bula bula devletin birliğini ve bütünlüğünü bozma suçuna yardım. Bunu buldu. Ya bir taraftan bu kişiler kimseyi öldürmemiştir diyorsun. Öbür taraftan da yüzlerce yıl ceza veriyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Yani bu insanlar sözle mi devletin birliğini, bütünlüğünü bozdu arkadaşlar? Nasıl oluyor bu iş? Açıklama yok. Bu kararı vicdanlar kabul etmez arkadaşlar. Çünkü söze ceza verilmiştir. Barış isteğine ceza verilmiştir. Bakın Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ, bu insanlar ve arkadaşları yıllarca barış, barış, barış demiş insanlardır. Bir sineği bile incitmemiş ve tüm sıkıntılı süreçlerde barışı istemiş insanlardır. Buna karşın ağır bir şekilde cezalandırıldılar. Bunu vicdanlar kabul etmez.